Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dilay.
Ben Elif.
Ben Ali Hamza, hoş geldin.
<laughs> Arkadaşlar bugün kafaları suya sokma challenge yapacağız. Açıkçası çok heyecanlıyız. Sular biraz soğuk ama olsun. İlk on soruyu babam sorup erkek kardeşim cevaplayacak.
Buz gibi.
Diğer on soruyu da annem sorup babam cevaplayacak. O zaman ilk on sorumuza...
Hazır mıyız?
Evet.
Okey. Um, kim daha düzenli? Tamam. Ali Hamza. İyi dinle. Kim daha çılgın?
Ay yalan.
Tamam. Üçüncü soruya geçiyoruz. Kim anne sözü dinler? Ee, pek ondan ondan pek emin değilim ama.
Hayır, hayır.
İyisin sen daha iyi annesinin dinliyorsun.
Tamam. Diğer sorumuza geçelim. Ee, kim daha obur? Yani çok yer. <laughs> Bu doğru.
Bu doğru gerçekten de.
<laughs>
Ay.
Okey. Tamam mı? Hazır mısınız? Devam mı?
Evet.
Okey. Ee, kim daha sabırsız? Ali Hamza bir tane bir tane daha yap oğlum çünkü çok doğru oldu bu. İyi bir tespit oldu. Kim daha sabırsız? Tekrar yap. Ha? Tamam.
Hadi.
Ali Hamza iyi dinle oğlum. İyi dinle.
Şu kulakları.
<laughs> Kim daha çok ağlar?
Ee,
Bu bu hayır gerçekten. Ali Ali Elif daha çok ağlar.
Nine. <laughs> Ali Hamza Elif daha çok. <laughs> Tamam o kadar yeter. <laughs> Bu kadar çok ağlıyor demek ki.
Ay.
Diğer sorumuz.
resmen senin yüzün.
Ali Hamza dinle dinle.
Hazır mısın? Dinle bakalım. Diğer sorumuz.
Bak dinle.
Hör mir mal genau zu. Kim daha akıllı?
Hayır.
<laughs> Çok yanlış bir tespit ama olsun artık. Tamam iyi dinle. Kim daha tembel?
Bu nine.
<laughs> Tamam iyi dinle. Diğer sorumuz. Kim daha çok uyur? Doğru, bu doğru. Tamam.
Bu daha doğru. Ben zaten sabah görmüştüm.
Tamam, şimdi son sorumuza geçiyoruz. Bak çok önemli bu soru. İyi dinle.
Şimdi.
Kim Ali Hamza'yı daha çok seviyor?
Bu beni gerçek sevmiyor. Bunun farkına vardım gerçekten.
Hayır.
Hiç sevmiyor.
Seviyorum.
Oyunumuz bitti. Sorular bitti. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Baba tek. Baba baştan baş.
Şimdi arkadaşlar e, söylemek istediğim bir şeyler var tabii ki de.
Baba. Baba hadi başla.
Erkek kardeşim kendisi Elif'i daha çok sevdiği için tabii ki de böyle güzel şeyleri daha çok Elif'in kafasına indirdi. Halbuki onları ben yapıyorum. Mesela kardeşimi en çok seven benim bence. Tembel olan kişi o. Evet arkadaşlar, şimdi Ali Hamza'nın cevapladığı soruları bitirdik. Şimdi ise annem sorup babam cevaplayacak. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi babam kafamızı suya sokacak. Çok korkuyorum. <laughs>
Korkma korkma. Korkunun da cana faydası yok. <laughs>
Başlayalım mı o zaman?
Başla.
Evet, başlıyorum. Kim daha tutumlu?
Ee, ya doch.
<laughs>
Kör oldum, duyamıyorum.
Kim daha alışverişi sever?
Evet.
Biliyorsunuz.
Tabii ki. <laughs>
Bir şey diyebilir miyim?
Kim daha koruyucu?
Bilerek gülüyorsunuz.
Kim daha sinirli?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır baba, o yanlış.
İyi bir şey yaptığım için şu an ceza alıyorum ben.
Baba o yanlış. Dilay'dı.
<laughs> O benim kararım. Dur.
Kim daha sempatik?
Ee, ya doch ikisi de.
Ben. <laughs>
Kim daha çalışkan?
Ben.
Ee, ikisini de yapmama imkanım var mı?
Ben.
Ya niye?
<laughs>
Ders de içine giriyor, Allah Allah.
O zaman tamam. Şöyle yapalım. Kısaca. Kısaca. Tamam, okey.
Kim daha eğlenceyi sever?
Ben eğlenceyi <laughs> seviyorum evet.
İyi dinleyin bunu.
Bilerek gülüyorsunuz.
Kim daha babasına düşkün?
Hayır.
<laughs> Baba.
<laughs> Kim daha duygusal?
Dilay değil. Sadece Sude.
<laughs>
Son sorumuz.
Ay.
Kim daha maharetli?
İkisi de.
<laughs>
Ben daha fazla.
Haydi Ali Hamza intikam alıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım bu <laughs> videomuzu beğenirsiniz.
Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlara da istediğiniz tarz videoları <laughs> yazmayı unutmayın.
Vay yap. Vay yap.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ama siz bilerek gülüyorsunuz. Hiç komik değil.